Ben kocasını da anlamıyorum zaten. Adam ne bitmek bilmez bir dünya seyahatindeymiş. Bir gün Küba'da, bir gün Peru'da. Neymiş? Kendi kişisel ruhani seyahat belgeselini çekecekmiş. <laughs>
Herkes çok mutlu olacak. Babişko, Babişko, Zeynişko, Kadir abi, Türkan abla. Ciddi ol Kadir, ciddi ol Kadir. Sabah olsa, sabah olsa, yatsak kalksak sabah olsa. Kadir abi, Türkan abla bizim de hepimiz olacak inşallah.
Çocuklar okula gidince yengem sabahtan bize çıkacak. Abin de evden çıktıktan sonra gizlice odaya gireceksin.
Fevzi teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Aç dolabı. Askıları çek kenara. Elini sok ta dibe bak. En dipte bir hurç olacak. Çek o hurcu kenara. Eline bir kulp takılacak. Hah. Çek o kulbu da. İşte orada kocaman bir zarf bulacaksın. Para o zarfın içinde.
Yeşil ev.
Ya kızım, bu Hakkı Bey bildiğin Hakkı değil. Ya gurbette bu Karun. Evet, Karun adam. Ya kebap zincirleri var. Avroya avro demiyor, leblebi diyor, leblebi. Ve kızı da böyle oldu bütün yüküyle almaya razı. Babası da dedesi de başımın tacı diyor. Alacak bunları Almanya'ya götürecek. Oh! Ya daha ne yapsın adam ya? Sen de kurtulacaksın kızım, onlar da kurtulacak. Ama en çok Zeynep kurtulacak. Ya. Oo Almanya, kim kime dumduma. Kim ne bilsin internette kime ne demişler. Ha?
Anneciğim tamam haklısın ama bu Hakkı Bey dediğin adam 60 yaşında.
Kim demiş? 55 yok ayol.
Adamın kızı Zeynep'le neredeyse akran anne. Ben sana daha ne diyeyim? Ya ben nasıl razı olayım bu işe?
Babam, babam, babam. Baba, babam, babam, babam. Babam. Babam, babam. Babam, babam, babam.
Ben nasıl kıyayım yeğenime? Ben kıysam dedesi, babası.
Ya babası deme bana ya. Ya babasıymış. Ya ah işte bak. Ah, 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 babası. Al babası. Yürüyor mu, oynuyor mu belli değil ya. Bir de gülüyor kendi kendine böyle. Tövbe, tövbe. Allah acısın ama Şam babası bile olmaz bu alıktan. Allah'ın sınavı işte. Sizin de bizim de hepimizin de sınavı. Ama en çok o zavallı kızcağızın sınavı. Ne babalığını gördü o kızcağız bunun? Gülsün oynasın, uf olsun ağlasın. Çocukken oluyordu ama artık olmaz. Kız babası olmaz bu yarım akıllıdan.
Millet, parayı ben bulamadım.
<laughs> Aldım aldım, başardım.
Dur tamam dur. Çok çaktırmayalım.
Hadi eve gidelim, ev nerede?
Aa, cebimden çıkarmayacağım ya hemen eve.
Nereden çıkmış?
Bak ben zaten sana akşama anahtarı vereceğim. Sen sadece şimdi ne yap biliyor musun? Hiç çaktırmamaya devam et. Aa, ben de zaten şimdi gideyim bak. Satış işlemlerini halledeyim. Sonra sana akşama anahtarı veririm.
Gerçekten mi ya?
Gerçekten.
Gerçek değil mi bunlar? <laughs> Çok
Ah Kadir abim dur. Kadir abim bak tamam hiçbir şey değil. Ben...
çok teşekkür ederim Nimet. Nimet çok çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Ama en çok kim mutlu olacak biliyor musun? Babam. Niye biliyor musun? Çünkü Türkan çok üzülüyor, acı çekiyor. Çünkü Fevzi üzülünce çok üzüyor, onu da üzüyor. O yüzden Türkan mutlu olacak, herkes mutlu olacak. Bir de bak. <laughs> Bir de Zeyno'mun odası olacak, odası olacak. Evet.
Tamam Kadir abi de ben artık gitsem ha, olur mu?
Tamam, tamam, çok teşekkür ederim.
Olur. Artık hakikaten.
Kız, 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 hadi gel.
Ne ya?
Sana yaptım. Teşekkür etmek için. Evet. Beğenmedin mi? Beğenmedin mi?
Çok güzel olmuş.
Tamam.
Çok, çok güzel olmuş. Sağ ol Kadir abi.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Uhu. Uhu. Uhu.